Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 3 büz 1 ters modelini anlatmaya çalışacağım. 3 düz 1 büz modeline benziyor bu model. Ben farklı olarak ördüm. 3 büz 1 ters yaptım. Bu aralardaki tersleri siz artırabilirsiniz. Modelinizin arasını açmak istiyorsanız, buradaki modellerin arasını daha açık yapmak isterseniz aralardaki ters sayılarını artırıp örebilirsiniz. Ben bir ters koydum modelimin daha sık gözükmesi için. Örneğimiz 4 ve 4'ün katlarından oluşuyor. Ben artı bir sağ ve bir de sola olmak üzere bir tane daha ilmek ekledim. Siz öreceğiniz ürüne göre 4 ve 4'ün katları olarak hesaplayıp örgünüze başlayabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde, hırkalarında, yeleklerinde, berelerinde kullanabilirsiniz. Hatta gelin yeleklerinde de kullanabileceğiniz gayet güzel bir model. Şöyle arkasını da göstereyim. Arkası da bu şekilde. Daha yakından göstermek gerekirse şöyle modelimiz gayet güzel ve şık duran bir model ve yapımı da gayet çok basit. Hiç gözünüze zor gibi gözükmesin. Çok kolay bir yapımı var. Hemen yapımına geçelim. Ben bu örgümde 3 numara şiş ve bebe yünü kullandım. Şöyle kenara bırakıyorum. Şimdiki kullanacağım örgümde şöyle Alize'nin Baby Best ürününü kullanacağım. Alize Baby Best renk kodu da 183. Böyle güzel bir bebe mavisiyle çalışacağım. 3,5 numara şişim var. Şişime toplamda 19 ilmek attım. Dediğim gibi 4 ve 4'ün katları olarak hesaplayın örgünüzü ve artı 1 ve sağ ve sola birer tane ilmek koydum. Siz bu ilmekleri koymaya da bilirsiniz. Direkt 4 ve 4'ün katları olarak da başlayabilirsiniz. 3,5 numara şişime 19 tane ilmek atıp geldim. Hemen yapımına geçelim. Burası bizim örgümüzün ters kısmı olacak. Öncelikle direkt ilmeğimizi attık. Hiç lastik falan yapmadan ben modele geçiyorum. Siz eğer lastik yaparsanız ona göre yine benim başlayacağım şekilde başlayabilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki bir ilmeğimizi düz örüyoruz. Sıradaki 3 ilmeğimizi ters örüyoruz.
Bir düz, 1, 2, 3 ters, bir düz, 1, 2, 3 ters, bir düz, 1, 2, 3 ters ve sıra son kalan 2 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Dediğim gibi örneğimiz 4 ve 4'ün katlarından oluşuyor. Ben bir sağ ve bir sola olmak üzere bir tane daha ilmek koyduğum için o yüzden son 2'ye kaldılar. Şimdi örgümüzün ön kısmındayız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Bakın burada yine ilmeklerimizi geldiği yön şeklinde örüyoruz. Yani ters gelen ilmeklerimizi ters, düz gelen ilmeklerimizi düz örüyoruz. Yani ön yüzde de bir ters, 3 düz olarak gelecek ilmeklerimiz. Bir ters, 3 düz olarak bunları da örüyorum. Son iki ilmeğimi yine ters olarak ördüm. Yine arka yüzdeyiz. Burada da yine arka yüzde de ilmeklerimizi geldiği şeklinde, yani nasıl gelecek? İlk ilmeğimizi örmeden alacağız. Bir düzümüz gelecek. 3 tersimiz, bir düzümüz, 3 tersimiz şeklinde devam edecek. Ben arka sıradakileri de örüp geliyorum. Arka sıramı da örüp geldim. Şimdi modelimizin kurulumuna geçeceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir tersimizi örüyoruz. Burada şişimize bir tane doluyoruz. Bakın bir tane bu şekilde doladım. Şöyle alanlarda olabilir. Hiç önemli değil. Nasıl alıyorsanız o şekilde örebilirsiniz. Ben böyle alıyorum. Bir tane şişime doladım ve bu 3 düzümü üçünü birlikte kesiyorum. Ve tekrar şişime bir tane doluyorum. Aradaki bir tersimi örüyorum. Tekrar bir doluyorum. Bakın 3 düzümü birlikte Kesiyorum. Tekrar doluyorum. Tersimi örüyorum. Tekrar doluyorum. 3 düzümü birlikte kesiyorum. Ve tekrar doluyorum. Tersimi örüyorum. Tekrar doluyorum. 3 düzümü birlikte kesiyorum. Tekrar dolayıp son kalan 2 ilmeğimi de ters örüyorum. Yani buradaki 3 büzümüzü yaptığımızda biz 2 ilmek kesmiş oluyoruz. 2 ilmeğimiz eksilmiş oluyor. Sağında ve solunda da bir dolama yaptığımız, yani artırma yaptığımız için ilmeklerimizin sayısı değişmiyor. Kestiğimizi artırmış oluyoruz ve bu şekilde kenarlardaki deliklerini, ajurlarını oluşturmuş oluyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit. Artır 3, üçünü büz, artır 1 ters, artır üçünü büz, artır 1 ters şeklinde ön yüzde örgümüzü ördük. Şimdi arka yüzündeyiz. Yine düz gelen ilmeklerimi düz örüyoruz. Bakın artırdığımız ilmeğimiz, ortadaki şu üçünü büzdüğümüz ilmeğimiz var ve tekrar artırdığımız ilmeğimiz var. Bunların hepsine ters örüyoruz. Yani ön yüzde düz çıkmasını istiyorum. Bu tek olan düzümüzü yine düz örüyoruz. Aradaki üçünü ters örüyoruz. Bir düz, 3 ters, bir düz, 3 ters ve sonki iki ilmeğim düz. Bu şekilde ördüm. Şimdi yine tersleri ters, düzleri düz şeklinde bir sıra ön yüzü öreceğim. Tekrar arkasına tersleri ters, düzleri düz şeklinde arkasını örüp geleceğim. Ve tekrar modelimizi kuracağız. Yani her 3 sırada bir model kurulumunu yapıyoruz. Ben bir sıra düzünden ve bir sıra tersinden örüp geliyorum. Örgümün yine ön yüzündeyim. Tersimi ördüm. Şimdi tekrar bakın. Üçünü büzdüğümüz kısım burada belli oldu zaten. Yine aynı mantıkla bir artır, üçünü birlikte ör, bir artır, tersi ör. Size böyle ben kodlayarak söylüyorum, hani daha akılda kalıcı oluyor. O yüzden bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bir artır, üçünü birlikte ör, bir artır, ters ör.
Tekrar artır. Üçünü birlikte artır, ters, artır, üçünü birlikte artır ve son iki ilmeğim ters. Yine arka sırada da artırdığımız ve ortadaki büzme yaptığımız ilmeklerimizi arka sırada ters örüyoruz. Arada kalan şu bir düz ilmeği de arka sırada düz örüyoruz yine geldiği gibi. Yine 3 sırada, her 3 sırada bir modelimizi kurarak örgümüze devam ediyoruz. Ben modelimin çıkması için birkaç sıra daha örüp geliyorum. Birkaç sıra daha örüp geldim. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Gayet de hızlı örülen bir model bu. Çok kolay gördüğünüz gibi. Örmenizi, örgülerinizde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hem kolay hem de görünüşü güzel bir model. Tekrar şöyle arkasını gösterecek olursak arkası da bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yorumlarınız benim için önemli. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Videolarımın devamının gelmesini isterseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.